Tekrar merhaba. E, bu videomuzda tanıyacağımız uygulamamız oldukça eğlenceli bir e, öğrenme uygulaması. E, uygulamanın adı P H E T, e, P H E T diye yazılıyor. E, web sitesine girdiğiniz zaman isterseniz üye olarak devam edebiliyorsunuz. İsterseniz de üye olmadan burada e, hazır yapılmış e, projeler arasından birini seçerek e, derslerinizde kullanabiliyorsunuz. Evet, buradan e, konunuz her neyse onunla ilgili bir e, alıştırma seçiyorsunuz. Mesela burada denge hareketini seçelim. Bunu indirerek bilgisayarınızda da kullanabiliyorsunuz isterseniz. E, kendi sitenize aktarabiliyorsunuz veya burada da kullanabiliyorsunuz. H T M L beş, e, Java ve e, Flash'la yapılan bu uygulamalar oldukça kullanışlı. Uygulamaya tıkladığımız zaman açılıyor önce. Giriş diyelim. Burada bir görsel hazırlanmış. Yani bu konuyla alakalı bir görsel tabii ki. Burada çocuklara e, denge konusunu oldukça eğlenceli bir şekilde anlatabiliyorsunuz. Evet, başka bir e, uygulama deneyelim. Buradan mesela ışık konusuyla ilgili yapılmış bir çalışma var. Evet. Oldukça e, zevkli bir uygulama. En fazla e, zannedersem fizikle ilgili konu var. Ama biyolojiyle de ilgili güzel konular var. Evet, nöronlarla ilgili bir e, uygulama hazırlanmış. Zannedersem hücrelere besin giriş çıkışını anlatan bir çalışma. Evet.